Hakediş nasıl yapılır? Hakediş bildiğiniz üzere arkadaşlar ilk önce metrajlarımızı tespitiyle başlıyordu. Metrajlarımızı tespit edip yaptığımız imalatların ölçümlendirmelerini yapıp metraj girişlerini yapıyoruz. Metraj cetveline, ana metraj cetvelimiz bu. Demir metrajı cetveline, profil metrajı cetveline, hafriyat metrajı olarak hafriyat metrajı cetveline ve tutanaklara metrajlarımızın ölçümlerini giriyoruz. Yani ölçümlendiriyoruz arkadaşlar. Bunların hepsini yeşil defterimize kümülatif bir şekilde hangi hak edişten geldiğini yazarak poz numarası, ilgili poz numarası ile ilgili ve hak edişle ilgili miktarları yazılımını yapıyoruz arkadaşlar. Nakliye ödemesi olan pozlarla ilgili, imalatlarla ilgili kısımları nakliye metrajına yeşil defterden aktarıp buradaki imalatlara göre nakliye metrajından da yeşil deftere tekrar bunların miktarlarını değiş tokuş ediyoruz diyelim. Yeşil defterde topladığımız imalat miktarları, kümülatif bir şekilde topladığımız imalat miktarları daha sonra da fiyatlandırmak açısından yapılan işler listesine, yani çarşafımıza aktarıyoruz. Yapılan işler listesinde birim fiyatlı işler, birim fiyatlı sözleşmemiz varsa eğer teklif birim fiyatlarımız sözleşmedeki fiyatlarımız üzerinden fiyatlandırmasını yapıyoruz. Eğer götürü bedel bir sözleşmemiz varsa götürü bedel pursantaj yüzdelerine göre fiyatlandırmasını yapılan işler listesinde yapıyoruz. Hak ediş kapaklarına daha sonradan bunları aktarmamız lazım. Bu arada buradaki metraj girişleri yeşil defter, yani imalat kısmı ile ilgili olan ve fiyatlandırma ile ilgili olan kısımlar inşaat, elektrik, mekanik metrajlarında ayrı bir şekilde düzenleniyor imalata göre. Ancak hak ediş kapakları tektir arkadaşlar. Bu düzenlemiş olduğumuz metrajları, ölçümlendirmeleri ve fiyatlandırmaları hak ediş kapaklarına tek bir şekilde aktarımını yapıyoruz. Yapılan işler listesinden ilk durağımız hak ediş icmali. Burada hak edişin toplam miktarlarını, yani aldığımız fiyatsal olarak, rakamsal olarak miktarlarını hak ediş icmalinde gösteriyoruz. Elektrik, mekanik, inşaat adına. Fiyat farkları varsa eğer fiyat farkları ile alakalı ekstralarımızı ekliyoruz. İnşaat, mekanik, elektrik ayrı ayrı.
Revize birim fiyat kesintilerinde eğer varsa birim fiyatlarda bir eğer iş artışı olduysa ve birim fiyatlı bir işse birim fiyatlarda artıştan ötürü bir eksiliş varsa revize birim fiyat kesintisini burada gösteriyoruz arkadaşlar. Hak ediş icmalinde. Daha sonra da bunu arka kapağa gönderiyoruz. Arka kapakta fiyat farkı, teminat kesintisi ve diğer vergi ve kesintilerinde yer aldığı kısım vardı. Hatırlarsanız arka kapağımızda hak edişimizi burada fiyatlandırıyoruz artık, yani ödeme kısmına kadar ki ödemede ne alacağımızın tespitini arka kapakta görebiliyoruz. KDV'mizi ekliyoruz ve çeşitli kesintilere fiyat farkı teminat kesintisi de dahil gösterebiliyoruz. Buradan alacağımız para netleşiyor. Fiyat farkının teminat kesintisi, yani bir fiyat farkı alıyorsak o malzemeyle alakalı fiyat farkının da %6 oranında teminatını bizden kesinti olarak kesiyorlar. Daha sonradan bunun kabulü yapıldığı zaman işin kabulü fiyat farkı teminat kesintisinde serbest bırakıyorlar. Dizi pusulası var arkadaşlar. Dizi pusulası hak edişin indeksidir. İndeks içeriğini belirtir. Hak edişte bulunan evrakların içerikleri hangi sayfada ve kaç adet olduğunu gösteren belgedir. Ve en son ön kapakta sözleşme bilgilerimizi, iş artışı bilgilerimizin yer aldığı ön kapakla hak ediş raporumuzu tamamlıyoruz arkadaşlar. Özet bir şekilde hak edişimizi bu şekilde oluşturabiliriz. Bir sonraki dersimizde iş artışı ve eksilişleri konusunu işleyeceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar.